Evet, merhabalar. Evet, şimdi çok güzel bir tost hazırlama zamanı. Sucuk içimiz. Evet, buzluktan çıkarttım yaptığım sucuk içimi. Kaşar peyniri, salçalarımız. Evet, acı tatlı biber, Hatay salçalarımız. Sucuk içimizi güzelce sosla, domates, biber salçaların soslarıyla pişireceğiz. Ekmeğimizin arasına koyacağız. Daha sonra güzelce tost peyniri, e, kaşar peyniri koyacağız. Evet, ömür, ömür veriyor bize, değil mi canlarım? Daha sonra kornişon turşu dilimleyeceğim içine. Mayonez, ketçap, barbekü sosu, zeytin, aklınıza ne gelirse, beyaz peynir. Hepsini koyduğumuzda pizza tarzında güzel bir tostumuz oluyor. Deneyin, mükemmel bir tost olduğunu göreceksiniz. Ayvalık tostunu aratmayacak. Peki yapım aşaması. Wow, evet, enfes tostumuz hazır. Nasıl tost diyeceksiniz? Of of, dumanlar üstünde. Evet, tost burada işte. Gördüğünüz gibi. Buna ne yaptık? Güzelce sucuk içimizi salçalarımızla kavurduk. Kaşar peynirimizden koyduk. Evet, turşumuzdan koyduk. Kornişon, mayonez, ketçap. Evet, evet, harika tostlar burada. Of, dumanlar üstünde. Geldiniz. Bugün yepyeni bir tost. Evet, evet. Of. Nasıl da of, ıspanaklı, pul biberli, kaşarlı. Harika tost. Wow. Sağlıklı beslenelim değil mi? Evet, harika tost. Superisi Star'a abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hoşça kalınız. Superisi Star'la kalınız.